Merhaba arkadaşlar, ben Nopiee. Bugün sizlerle arkadaşlar Simpson Eggs oynayacağız. Oh my god, Simpson Eggs, evet. Uzun zamandan beri e, video çekmiyordum, biliyorum. Bayağıdır yoktum. Hmm, bunun nedeni tatillerim, evet. Artık videolar devam ediyorsun inşallah. Ee, bugün sizlerle dediğim gibi Simpson Eggs oynayacağız. Aman oynayalım. Evet, eğer ses çok gelirse arkadaşlar kısmam gerekecek. Evet. Ben kendimi...
They are all against you. You must kill them all. They all must die.
Evet, bir şeyler dedi ama birazcık kısacağım ben sesi. Evet, devam edebiliriz. Bir sıkıntı yok şu anda. Evet, amacımız ne bilmiyorum. İlk defa giriyorum oyuna şu anda. Evet, kapı kapandı gençler, hayırlı olsun. Bu arada yeni kamera açımız böyle. E, ışık da böyle olacak. E, eğer böyle iyiyse böyle yap deyin yorumlarda. Neyse. İnşallah yazarsınız. Neyse. Ne yapacağız abi? Simpsonlar neredesiniz? Hepinizi öldüreceğim. Aa. Arkadaşlar, aman tanrım, burada kim var? Allah'ım. <laughs> Tamam. Diğer e, lanet olası
Yeah, the clown. The only one of you buffoons who doesn't make me laugh.
bir şeyler dedi ama keşke anlasam abi, anlamıyorum. Hey merhaba. Bunun Simpson'ın adı neydi acaba? Adın, adınız nedir acaba? Ne yapacağız abi? Bu ne? Aa. Bıçak aldım lan. Kimde Simpson mı?
What the hell?
Nasıl ya? Onlar mı? Biz mi öldüreceğiz onları? Nasıl öldüreceğiz? Buraya gel. <laughs> Seni öldüreceğim. Buraya gel lanet olası Simpson. Elimden kaçamazsın. Evet, öldü. Öl lan. Kaç canlısın, yeter ya. Ölsen oğlum. Sen oğlum lan. Şerefsiz seni.
Öldürdüm seni lanet olası.
Canı cehennem. Tamam, abarttım sanki biraz. Evet. Küçük. Aa, ne güzel bir alet tablosu. Hepinizi öldürmem gerek. He he Evet, buraya geldim. Anneniz öldü lanet olasılar. Oo, bakın. Orada birisi var. Orada kim var? Orada bir babam var acaba? Burası neresi açılıyor? Aa, garaja geldik. Oo, garaja geldim. Araba var. Hadi arabaya bin, kaçalım buradan. Bilmiyormuş. Lanet olsun. Burada ne varmış?
Arkadaşlar bodrum kat. Burada ne var?
Oo, ne güzel ne güzel. Hmm, acaba neyle öldürsem? Tabii ki de şu büyük baltayla, baltayla kafalarınızı keseceğim. Benden korkun, benden kaçın anlasın. Evet, üst katta, üst kat. Burada mısın? Burada yok. Neredesin lan? Aa, burası açılmıyor beyler. Buraya açtı. Ağzına tüküreyim. Bok gibi çalıyorsun. Yürü git. Bok gibi çalıyorsun. Yürü git.
Little Lisa Simpson
Bu çaldığın şey güzel çal.
question no one asked.
Evet, ağzına tükürürüm senin. Ona göre. Benden kork. Seni buldum. <laughs> Güzel. Bir, bir tanesini öldürdük arkadaşlar. Diğeri nerede?
Oh, okay, dude. I wouldn't want you to have a cow, man.
Okay dude.
Come on. Hey dude, what's up? What's up man? Oo, ne yapıyorsun burada Simpson?
Anneni ve küçük kardeşini öldürdüm ve sıra sende. <laughs>
Evet, sonun geldi küçük şey. Küçük şey mi? Onun korktum. Gel buraya, benden kaçamazsın. Anne, baba yardım edin. Annen öldü küçük şey. Abi vuramıyorum. Buraya gel. Buna tükürdüm. Kaçamazsın benden. Bam. Kafanı kestim küçük adam. Evet, sonun geldi lanet olası. Hehe. Sırada baba kaldı. Bakalım yukarıda başka kim varmış. Burası niye kilitli abi? Buraya niye giremiyoruz biz? Her neyse, babayı öldürelim.
Aileni katlettim ve sıra sende lanet olası.
Şuna bakın ne kadar da güzel uyuyor. Acaba öldürsem mi?
Tabii ki de öldüreceğim lanet. Ho ho.
Kill Best friend.
Şuna bakın. Çok ne kadar da acınası. Bacağı sakat bir halde yürüyor. Nereye gittiğini sanıyorsun? Buraya gel. Evet, benden korkmalısın.
You ugly, hate-filled man.
Yeah man. Öldürdüm sizi. <laughs> Kill Maggie. Maggie, Maggie kim lan? Ama başka kimse yok ki. Ben baktım abi her yere. Gençler. Ne oluyor lan? Abi bu arada grafikler çok kötü ya. Şu parodi yapan bir e, YouTuber'lar gibi. <laughs> Şaşırmayacağım, tamam. Ve kapı açıldı. Ne oluyor oğlum burada? Oha. Aa, bir tane daha varmış. Küçük. Ana.
Seni de öldüreceğim. Lanet olsun, buraya gel.
Ne?
This is indeed a disturbing.
Kapat. Abi bu nasıl oyun ya? Saçmalık yani abi. Nasıl öldüm ben ya? Ay ya oyun yapımcısına tüküreyim ya böyle. Yapımcı. Bebek geldi bizi tabancayla vurdu ya lan. Nasıl olabilir ya? Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve aşağıdan abone olmayı unutmayın. Ee, artık videolar gelecek. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Hoşçakalın falan filan.
I just wanna get high on my love.
Ağzına tüküreyim. Bok gibi çalıyorsun. Yürü git. Bok gibi çalıyorsun. Yürü git.
I just wanna get high on my love.